Başkanım şimdi e, uzun yıllardır belediye başkanlığı yapıyorsunuz burada. Eskişehir'e çok büyük katkılarınız var. Tabii ki meyve veren ağaç taşlanır. Ve e, komplo teorilerini yaşıyorsunuzdur.
Kuşkusuz. Ya da hiçbir hizmet cezasız kalmaz Türkiye'de.
Kalmaz Türkiye'de. Aynen öyle. E, bir mahkeme olayı var.
Ha evet, evet.
E, evet bir mahkeme olayı var. E, sıkıntılı bir durum bildiğim kadarıyla ama biraz açabilir misiniz bu konuyu da? Bahsetmek isterseniz.
Efendim tabii yani e, sıkıntılı bir durum bizim açımızdan, biz son derece rahatız. Şimdi e, olay şudur o, o olay. Her seçim dönemi, yani biz bin dokuz yüz doksan dokuzda D S P olarak başladık.
Evet.
Daha sonra iki bin ikide biliyorsunuz A K P e, zuhur etti e, Türk siyasi hayatında.
Türkiye'ye.
E, ve e, her seçim, yani iki bin dört, efendim iki bin yedi ayrı biliyorsunuz genel, şeydi, genel seçimlerdi. Efendim ondan sonra iki bin dokuz seçimleri ve nihayet iki bin on bir seçimleri. Her seçim arifesinde A K P kurulduktan sonra biz komplolarla karşı karşıya kaldık. Yani hani her şeyi komplo teorisine bağlama gibi bir alışkanlık vardır. Öyle değil. Bizimki resmen komplo.
Gerçekten öyle.
Ama nasıl? Hep de seçim ister yerel olsun, ister genel seçim olsun. Birdenbire A K P'li dostlarımız hemen komplo kurarak sizi bertaraf etmeye çalışırlar. Çünkü e, seçimler yaklaşınca görürler ki kazanamayacaklar. Veyahut bekledikleri sonucu alamayacaklar, komploya giderler. Evet, yani bundan evvel de çok yaptılar. Öyle yaptılar ki mesela iki bin dokuz seçimlerinin öncesiydi. Unakıtan'da Eskişehir'den milletvekili göstermişlerdi.
Evet.
Seçilemedi bir daha. Yani o dahi para etmedi Eskişehir'in <laughs> karşısına aday olarak çıkarıldığı zaman e, yetkilere sahip bir bakan olmasına rağmen.
Evet.
Efendim e, ne yaptılar? Gittiler sanayi çarşısında bir atölyeyi bastılar. Varilden yapılmış sobanın başında ısınan bir adamı gösterdiler kameralarında, yandaş televizyonlarında.
Televizyonlarda.
Efendim işte Büyükerşen'in yolsuzlukları burada yakılıyordu. Yakarken girdik, bastık bastık diye aslasları yok tabii hiçbir tanesinin.
Komedi.
Seçime üç gün kala yine yandaş medyalarından, en büyük medyaları İstanbul'daki medyalarından birinin Ankara baskısını değiştirerek birinci sayfasında özellikle Eskişehir'e ait, bana ait bir yolsuzluk iddiası mizampajı düzenleyerek altmış bin bastırıp gazeteyi getirip burada e, şeylerle, deme, desteler halinde e, camilerde, pazar günü seçimdi, cuma günü camilere girerek dağıttılar.
Dağıt.
Efendim Siyah Çelenk eski bir milletvekili vardı yine önde gelenlerden, isminden bahsetmeyeyim. O e, partililerini topladı, e, basın toplantısı yapıp elinde siyah bir poşet, poşetin içerisinde böyle sallayarak Büyükerşen'in yolsuzlukları bu pakette. Gazeteciler sordular nedir o, kim size verdi onu? Bir, bir, birisi dedi ki bizim kapımızın Mandalına asılmıştı, dış mandalına. Birisi de çöp tenekesinde bulduk falan gibi böyle abuk subuk iddialarla ve de siyah bir çelenk yaptırıp yürüyüşle belediyeye kadar gelip hırsız mısın diye bağırdılar, çağırdılar.
Hmm.
Ee, tabii hiçbir şey çıkmadı, hiçbir şey yok. Çünkü olmayan bir şeye ne denir?
Tabii ki.
Fakat bu arada baktılar, gördüler ki onu tutturamıyorlar. Seçimlerden sonra tuttular e, efendim e, bu komplolar dışında illa bir şey arıyorlar ki ben bertaraf olursam, hayır ben, ben bir de bertaraf olup bir itibarımı sarsarak seçim kazanacaklarını zannediyorlar.
Ortalığı karıştırmak için
Bir de şu veya bu şekilde görevden aldırır veya mahkumiyet gibi bir şeyler e, verdirebilirsek efendim kurtuluruz, rahatlarız diye düşünüyorlar. Hele şimdiki pozisyonda daha da önemli çünkü çoğunluktalar. Ben eğer ayrılırsam belediye başkanlığından e, kendileri kendi aralarında seçecekler başkanı, oturacaklar e, şeye, belediyenin üstüne.
A K P yönetecek. Belediyeye oturacaklar, evet.
Böylece kazanmış olacaklar.
Hazıra oturacaklar.
Efendim neyse e, bunu güden şimdiki bir milletvekili o yürüyüşlerde, kara çelenk koymalarda falan il başkanıydı aynı zamanda veyahut il başkan yardımcısıydı. Milletvekili oldu sonra. O komployu düzenleyen vekili bertaraf etti. Milletvekilini kendisi onun yerine geçti. Milletvekili oldu. Ee, bu e, İçişleri Bakanlığı'na şikayet ediyor. Bu iki bin ikiden itibaren Eskişehir'deki bütün altyapı tesisleri, porsuk, e, efendim arıtma tesisleri, afet riski önleme projeleri, aklınıza gelebilen bütün projeler, o büyük Eskişehir'i Eskişehir yapan, turistik hale getiren projeler, çok çeşit iş kalemlerinden oluşan projeler bunlar.
Evet.
Ee, bu projelerle ilgili İçişleri Bakanlığı'na şikayet ettiler. Belediyedeki A K P'li meclis üyeleriyle, ki o meclis üyeleri yok şimdi, bir tanesi var onlardan hala hazırdaki mecliste. Efendim, İçişleri Bakanlığı doğal olarak müfettiş gönderdi. Gelen müfettişler, iki müfettişti galiba. İkisi de iki ay kaldılar, incelediler ve rapor veriyorlar. Her şey yasalara uygun, düzgün yapılmıştır. Dolayısıyla soruşturmaya gerek yoktur. Bunu haber alıyorlar. Haber alıyor aynı milletvekili. Tabii kendi bakanlığına müracaat ederek içeriden haber alıp verdiği için e, bakana söylüyor. Bakan da beni çok yakinen tanır aslında. E, benim rektörlüğüm sırasında Kırıkkale Üniversitesi rektörüydü Beşir Atalay.
Hmm.
Sayın Beşir Atalay.
Atalay, Beşir Atalay.
Efendim ona bir daha gönder diyorlar. O bir daha gönderdi. Bir iki müfettiş daha geldi. Onlar da incelemeleri yaptılar. Yine onlar da hiçbir soruşturmaya gerek yoktur dediler. Ve Beşir Atalay da bu soruşturmalar sonucunda soruşturmaya gerek, bu araştırma ve incelemeler sonucunda diyeyim, düzeltiyorum. Ee, soruşturmaya gerek yoktur diye yazı yazdı. Bu yazıyı hem valiye gönderdi hem bize gönderdi. Yani mesele bitti.
Evet.
Değil mi? Hayır, bu sefer yeni bir taktik buldular. Yeni taktik ne? Bu konularla ilgili yerel basında, yandaş basında veya olayı bilen bilmeyen e, işte birilerine bir yazı yazdırtıyorlar. Şu konuda şöyle olduğu iddia ediliyor, söyleniyor gibi. Yani mehaz belli değil, e, şey belli değil.
Taşı kuyuya atıyorlar. <laughs>
O zaman Kendilerine yatkın olan savcılar da ihbar telakki ediyor haberi, dava açıyor. Bu sefer o dava böyle bir...
Yani gazetedeki habere istinaden bu dava açılıyor.
Evet, evet, ihbar kabul ediliyor, evet.
Ortada ihbar olarak.
Bunlar da müdahil olarak giriyorlar. Biz diyorlar e, belge veririz, şunu yaparız, bunu yaparız. Sonunda e, bir gün, bu çok ilginç yalnız, e, onu anlatmak durumundayım.
Tabii.
Bir gün bir vatandaş telefon etti, dedi ki hocam sizin yaptığınız bizim plajların, plajların olduğu, göllerin olduğu bir parkımız vardır. Kent Park diye büyük bir park.
Evet.
Polisler burada yirmi yirmi beş kadar polis elektrik direklerini sayıyor, duvarları ölçüyor, yerde binlerce karo var. Karoları sayıyorlar metrekarelerle, fotoğraflar çekiyorlar falan. Hayrola nedir falan dediler. Ben de açtım emniyet müdürüne. Öldü, vefat etti. Allah rahmet eylesin o emniyet müdürü. Ona sordum, dedi ki e, hocam dedi, o dedi toplumsal olaylarda fotoğraf belge oluyor biliyorsunuz. E, polislerimize fotoğraf çekmeyi öğretiyoruz. En uygun yerde sizin orası gibi falan cevaplar verdi ama ben huylandım. Arkadaşlara da dedim ki hazırlanın, bir komplo, bir komploya daha maruz kalacağız bilin.
Onay almadan bir de <laughs> yapılıyor.
Meğer bunun için yaparlarmış. Efendim, fakat Eskişehir'deki polis e, sağlam şeyler göremediği için bu sefer başka yerden e, organize suçlar ve kaçakçılık polisi getirtiyorlar. Onlar çalışmaya başlıyor. Onların hazırladığı fezlekeyle e, yargıya intikal etti.
İntikal ediyor.
Duruşmaya gittik. Bütün yapılan işleri fotoğraflarıyla, yapılmadan önceki hali, yapıldıktan sonraki hali. Allah'tan ben e, aşağı, aşağı yukarı e, kırk kırk yedi senedir İTA Amirliği görevinde bulundum aralıksız. Elimden milyonlar değil, trilyonlar geçti. Bugünkü rakamlarla trilyonlar geçti, onu da söyleyeyim.
Değil mi?
Eski rakamlarla değil, eski parayla değil. Efendim, e, bin kişilik tıp fakültesi hastanesi, ayrıca öğrenci hastaneleri, fakülteler, renkli televizyon stüdyoları, havaalanları, uçak filoları, efendim, bütün mühendislik laboratuvarları falan trilyonlardır hep böyle. İşte açık öğretim büroları, Avrupa dahil her yerde trilyon. Ee, maliye hocası olduğum için e, ilk İTA amirliğini aldığım andan itibaren çalıştığım bütün memurlara usulleri öğretirim. Düzgün nasıl çalışırlar diye. Ve de hepsi bilir ki tek sözüm şudur: boğazınızdan bir tek lokma, tanıdıklarınızdan birine menfaat sağlayacak bir iş yapmadıkça korkmayın. Hizmet için ne lazımsa kararınızı verin. Kimseyi asmazlar hizmetten dolayı derdim. Ama içimden de bilirdim ki e, kamu hizmetinde hizmet yapanların mutlaka bir cezası vardır. Üz- en azından üzerek onları perişan ederek yaparlar.
Evet. Evet.
İtibar indirerek yaparlar e, falan. Ve de davada açıkladık hepsini. Yani avukatlarımız da var. Ve e, polisler, savcı bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz? Bilirkişi lazım yani bir de dava dosyasına koyma.
Bakanlıklardan, A K P hükümetinin bakanlıklarından bilirkişi olarak memurlar istiyor.
Kendi adamlarından yani.
Yani onların içerisinde e, memur oldukları için bakan ne talimat verirse o doğrultuda rapor yazacakları muhakkak.
Kesinlikle.
Aslında bilirkişi demek mahkemelerin huzurunda yemin ederek tarafsız olabilecek listeler vardır.
Tarafsız olması lazım.
Mahkemelerin listeleri. O mahkemelerden e, şey istersin.
Bir kişi istersiniz.
Bilirkişi istersin.
Doğru.
Efendim, hayır bizde öyle değil. Öyle ki mesela Sayın Erdoğan Bayraktar'ın Çevre Bakanı iken danışmanı bilirkişi. Efendim, Bayındırlık Bakanlığı'nın bilmem nesi bilirkişi. İşlerinde öyle adamlar var ki Maliye Bakanlığı falan filan. Ee, A K P'den milletvekili adayı olmuş. Kazanamamış memur orada.
Oo.
Yani <laughs> böyle.
Bilir kişiler bayağı bir
Ha bunlar bunlar da işte bizi suçluyorlar falan filan, yanlıştır diyorlar vesaire. Kamuyu zarara uğratmıştır diyor. Halbuki ben kırk yedi sene İ T amiri olan biri olarak Sayıştay'dakiler çok iyi bilirler beni. Hatta rektörken yeni kurulan üniversitelerin saymanlarının eğitimi için bize gönderirlerdi. Aman bir eğitime tabi tutun bunları falan diye YÖK'ten. Yani Sayın Doğramacı öğretin bunlara derlerdi bütçeyi ve denetimi vesaireyi.
bunlar öyle.
Şimdi böyle Allah'a şükür bir tek kuruş bir kamuyu zarara uğratmam mümkün değil. Düşünün, uçak filoları aldım Anadolu Üniversitesi'ne. Havaalanı yaptım. Bugün Eskişehir'in sivil havaalanı Anadolu Üniversitesi'nin havaalanı.
Kesinlikle.
Kıyamet gibi on beş yirmi tane fakülte kurdum. Onların donanımları. Hele renkli televizyon stüdyoları falan hesaba katarsanız tıp fakültesi ve diğer öğrenci hastanesi, mavi hastanenin donanımlarını falan düşünürseniz hakikaten trilyonlardır.
Trilyonlar geçmiş tabii yani.
Şöyle bir hesaplanırsa. Ne yazık ki bu dönem öyle bir dönem. E, bu dönemde de bana böyle bir şeyi bulaştırmaya gayret etmelerinde bir bakıma da normal karşılıyorsunuz. Yani bunlar böyle anlıyor. Siyasetten bunu anlıyorlar.
Bunu anlıyorlar maalesef.
Bunu anlıyor. Engelleme gayretleri, işte e, az önce bahsettiğim gibi komplolar vesaireler. En son e, mahkeme, birinci Ağır Ceza Mahkemesi, Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'ne yazı yazarak yeminli bilir, uzman bilir kişiler istedi. Uzman bilir kişiler bir seneden fazla bir zaman dosyaları, o polisin fezlekeleri, uydurma fezlekelerinin içerisinde boğuştu, durdu. Nihayet bir rapor yazdı, gönderdi. Geçtiğimiz ay karara varacaktı mahkeme. Ama yine aynı milletvekili ve yandaşı olan birkaç tane partilisi, efendim bu sefer hazine de müdahil olsun dediler. Hazineden bir avukat getirtmişler. Hazine avukatı ben dosyayı incelemedim dedi. Zaman istiyoruz dedi falan.
Zaman tabii gitgide seçimlere doğru yaklaşılıyor.
Şimdi yeniden atıldı. Ha yani e, şey tablo orta yerde ve bu dava bir siyasi davadır.
Evet.
Altını çizerek söylüyorum, bir siyasi davadır. E, ben doğma büyüme Eskişehirliyim. Benim yedi sülalemi de bilir Eskişehirliler. E, beni de çok iyi bilirler, tanırlar. Öğrencilerim bütün Türkiye'de çok iyi e, tanırlar ve kim olduğumu çok iyi bilirler.
Kesinlikle.
Böyle e, uydurulmuş davalarla e, Eskişehir'de seçim kazanmaları, belediyeyi yere kaybettiler, düşünebiliyor musunuz? Hep iki belediye kazanırdık.
Evet.
Şimdi üç belediyeyi birden aldık.
Üç belediye.
Ee, ne yazık ki böyle ama Türkiye'nin gerçeği.
Peki başkanım.
Ben e, Allah'a havale ediyorum ve inanıyorum ki e, Türkiye'de hala yani yargı üzerinde çok şeyler yazılıyor, çiziliyor, söyleniyor ama gerçekten hakimler var.
E,
Gerçek hakimler var ve tarafsız, adil yargı yapan yargıçlar var.
evet.
Ve ondan da öte bir ilahi adalet var. İşte bakın yani Ergenekon, Balyoz vesaire nereden nereye geldik? Olay nasıl tersine döndü? İlahi adalet çalışmaya başladı.
Doğru.
E, bu böyle.
Peki mahkeme tarihi ne zaman?
Efendim on bir Şubat'a bırakmış e, mahkeme avukatlarımın söylediğine göre.
on bir Şubat'ta. Evet. on bir Şubat'ta.
Durum budur.
Peki ben buradan, evet.
Tabii bunu uzatırlar. Temyiz ederler, bilmem ne yaparlar. Siz onunla yıllardır uğraşırsınız.
Haziran'a kadar.
Ya daha fazla sürer.
Ben buradan da bir duyuru yapmak istiyorum. Hani on bir Şubat'ta böyle bir dava var, böyle bir mahkeme var. Eskişehir halkına seslenmek istiyorum Halk T V ekranlarından. Ee, Yılmaz Büyükerşen'in bu kadar uzun yıllardır e, bu şehirde yaptığı çalışmaların karşılığı eğer bu mahkeme ise e, bütün Eskişehirlerin de bu e, davaya sahip çıkmasını bekliyoruz. Buradan da böyle bir duyuru yapmak istedim hocam izninizle.
Evet çıkar, Eskişehirliler çıkar.
E, ill, illa ki bir şey olmayacaktır ama yani böyle bir şey e, hakikaten rahatsız edici bir şey.
Çok rahat ve çok huzur içerisindeyim. Tabii bir şey var yalnız çok önemli, onun da altını çizmekte fayda var. Bu iddia nedeniyle savcı bir gün sabaha karşı yirmi küsur arkadaşım, hepsi daire başkanı, mühendis falan filan. Hepsinin evlerine baskın yaparak uykuda yataklarından aldı, e, soruşturmaya götürdü, sorguya götürdü, e, birkaç tanesini gözaltına aldı, birkaç tanesini hapsetti. Ama beş gün sonra hakimler onları saldılar gereksiz olduğu için. Yani terör havası estirdiler. Aynı İstanbul'da neler yapılıyorsa, Ankara'da neler yapılıyorsa, basına neler yapılıyorsa onlar yapılıyor.
Evet.
Fakat o arkadaşlarımın ki hepsi pırıl pırıl arkadaşlardır, temiz arkadaşlardır, dürüst çocuklardır, yetenekli çocuklardır ki Eskişehir'in bu hale gelişinde benim en büyük yardımcılarım olmuşlardır. Ve gurur duyarlar yaptıkları işlerde. Ee, çoluk çocuk ve aileleri perişan oldu. Düşünebiliyor musunuz? Ve o gün bugündür o gözaltı alma hikayelerinden dolayı, gerçi o savcıyı da şimdi buradan aldılar. Ee, ama e, o gün bugündür e, arkadaşlar imza atmak istemiyor işlere. Moralleri bozuldu. Yani bu dava sonuca ererse e, moralleri belki düzelecek ve felç ettiler belediyeyi.
İster istemez tabii.
Yani bu tür böyle ellerinde bir tarafta bir ellerinde on kara, bir ellerinde on kara böyle muhalif belediyelere, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine çalmaları sonucunda moral bozarak itibarsızlaştırma gayretleri.
Doğru.
Çünkü çoluk çocukları soruyor, baba ne oldu, niye götürdüler seni, niye gözaltına aldılar, niye hapsettiler, hakimler saldı sonra falan diye aileleri dahil öyle.
Evet.
Ee, bu da ayrı bir e, taktik olarak gözüküyor uyguladıkları hükümetin.
Yıpratma politikası gibi bir şey, evet.
Hükümetin de demeyeyim doğru da hadi yerel A K P'lilerin diyeyim taktikleri bu. Ne yazık ki. Ee, Yani Türkiye'ye yazık oluyor aslında. Yani yapılacak hizmetleri engellemek e, aslında bize bir kötülük değil, bana bir kötülük değil. Halka.
Halka.
Dolayısıyla Türkiye'ye e, zarar verecek şeyler bunlar. Ve Türkiye kaybediyor, Türk halkı kaybediyor Eskişehir halkıyla beraber.
Evet.
Yani inşallah Türkiye bu durumlardan kurtulur diye düşünüyorum. Ee, ve yine ben her şeye rağmen hani Ankara'da ve Eskişehir'de ve diğer illerde de yargıçlar olduğunu düşünüyorum. Ee, söylenecek başka bir şey de yok.
Söylenecek başka bir şey yok bununla ilgili.
Abi, söylenecek de başka bir şey yok. Ve bir tek kuruş bugüne kadar kamuyu zarara uğratmamış.
Ee, ha.
Aksine belediye şirketleriyle e, kazanç sağlayan, mesela bilmiyorsunuz belki pek çok Eskişehirli de bilmez.
Kâr edilmiş.
Eskişehir e, belediye şirketlerinden bir tanesi hem bu ihalelere giren, kazanırsa alıp iş yapan ve sağlam iş yapan, hatta bazen zarar eden yaptığı işten belediye şirketleri dışarıya ihraç da eder. Mesela Türkmenistan'a botlar, su, akarsu botu, gondollar, köprü korkulukları, elektrik direkleri üretip ihraç eden bir şeydir.
Aa, evet.
Dışarıya da yapıyor aynı işleri.
Yani sonuçta belli bir kâr yani.
Yani gelir sağlıyor tabii. Eğer kazanırsa, ki genellikle çok kazanmıyor, onu da söyleyeyim. Çünkü işe almak için, kendini ispat etmek için hayli fiyat kırıyor rakiplerine karşı. Ee, bazen de <clears throat> rakipler ondan da aşağı kırıyorlar. Neden kırıyorlar, nasıl kırıyorlar? İhale kanunu işte, üzerinde çok tartışılan kanunlar. Bazen onlar alıyorlar işi ama beklediğimiz kalitede iş çıkmıyor falan filan.